MasterChef yarışması yıllardır Türkiye'nin en çok izlenen televizyon programlarından biri. Her sezon birbirinden yetenekli yarışmacılar mutfakta hünerlerini sergilerken izleyiciler onların sadece yemekle değil hayat hikayeleriyle de bağ kuruyor. Ancak çoğu kişi yarışmacıların kamera arkasında neler yaptığını, özellikle de yarışma sonrasında nasıl bir ticari yol izlediklerini pek bilmiyor. Oysa MasterChef sahnesinde gördüğümüz isimlerin bir kısmı sessiz ama etkili yatırımlarıyla kendi iş dünyalarını kurmayı başardı. Bu isimlerin bazıları restoran zinciri sahibi oldu. Bazıları marka işbirlikleriyle gelir elde etti. Bazıları ise gastronomi dışında farklı sektörlere yönelerek yatırımcı kimliğine büründü. Bu video o gizli yatırımları, yani MasterChef yarışmacılarının perde arkasındaki girişimlerini gözler önüne seriyor. MasterChef jüri üyeleri bu konuda yarışmacılara adeta örnek olmuş durumda. Somer Sivrioğlu, Avustralya'da uzun yıllardır başarıyla işlettiği Efendi ve Anason adlı restoranlarıyla sadece bir şef değil, aynı zamanda uluslararası bir yatırımcı. Türkiye'de ise çeşitli restoran konseptlerine danışmanlık yaparak gastronomi alanındaki yatırımlarını genişletiyor. Onun yatırım anlayışı sadece restoran işletmeciliğiyle sınırlı değil. Aynı zamanda yiyecek tedarik zincirlerinde menü danışmanlığı ve marka oluşturma süreçlerinde de payı var. Mehmet Yalçınkaya ise yatırım anlamında daha çok sistematik ilerleyen bir isim. Yıllar önce kurduğu Denizden adlı markayla deniz ürünleri sektörüne girmiş, kendi üretim ağını kurmuş ve bu yapıyı bir yatırım aracına dönüştürmüştü. Bugün hem özel etkinlik, catering hizmetleri hem de mutfak ekipmanları satışıyla gastronomi alanında geniş bir portföy yönetiyor. Danilo Zanna ise medyayı ve gastronomiyi birleştirerek farklı bir yatırım tarzı oluşturdu. Restoran işletmeciliği yaparken aynı zamanda televizyon, YouTube ve dijital platformlarda kendi yapımlarına yatırım yapıyor. Yani hem marka yüzü hem de marka sahibine dönüşmüş durumda. Bu üçlü yarışmacılar için hem birer idol hem de yatırımın sadece parayla değil vizyonla yapıldığını gösteren örnekler oldu. Yarışmacılara baktığımızda da benzer bir tablo görmek mümkün. Yarışmadan sonra kariyerine yatırım yapan ilk isimlerden biri Eren Kaşıkçı oldu. 2021 şampiyonu olan Eren, yarışmadan kısa bir süre sonra İzmir'de kendi restoranını açtı. Ancak onun yatırımı sadece bir restoranla sınırlı kalmadı. Zeytinyağı üretimi ve gastronomik ürün satışı konusunda da girişimlerde bulundu. Ege bölgesinin yerel üreticileriyle işbirliği yaparak hem kendi markasını güçlendirdi hem de bölge ekonomisine katkıda bulundu. Bugün Eren'in markası sadece bir restoran değil, aynı zamanda bir yatırım alanı haline geldi. Sosyal medyada yaptığı içeriklerle tanıtım gücünü artıran Eren, gelirini tekrar gastronomi alanına yönlendirerek sürdürülebilir bir yatırım modeli oluşturdu.
Burcu Önal da MasterChef sahnesinden çıkıp kendi yatırımlarını yurt dışına taşıyan isimlerden biri. Bali'de ve İstanbul'da restoranları bulunan Burcu, global gastronomi alanında nadir görülen kadın girişimcilerden biri haline geldi. Onun yatırımı sadece mekan işletmek değil, aynı zamanda uluslararası lezzetleri bir araya getiren bir marka yaratmaktı. Kendi restoranlarında hem Türk mutfağını hem de dünya mutfağını sentezleyerek farklı bir müşteri kitlesi oluşturdu. Burcu'nun yatırım stratejisi yerel malzemeyi global sunumla birleştirmek üzerine kurulu. Bu yaklaşım gastronomi dünyasında yatırımın sadece finansal değil, aynı zamanda kültürel bir değer olduğunu kanıtlıyor. Barbaros Yoloğlu ise yarışmadan sonra mutfak ekipmanları ve eğitim alanına yatırım yaparak farklı bir yol izledi. Kendi adını taşıyan bir markayla profesyonel şef bıçakları ve mutfak gereçleri üretmeye başladı. Aynı zamanda çevrim içi yemek eğitimleri vererek bilgi birikimini dijital dünyaya taşıdı. Bu sayede hem markalaştı hem de pasif gelir yarattı. Dijital platformlardaki varlığı onun yatırım alanını sadece fiziksel değil dijital bir yapıya dönüştürdü. Bugün pek çok MasterChef takipçisi Barbaros'un markasından ürün alıyor ve onun online derslerinden yararlanıyor. Bu da yarışmacının adeta kendi küçük ekosistemini kurduğu anlamına geliyor. Tanya Kilitkayalı, Kıbrıs'tan katıldığı yarışmayla tanınan bir isimdi. Ancak yarışmadan sonra yatırımlarını memleketinde yapmayı tercih etti. Kıbrıs'ta yerel ürünleri tanıtan gastronomi etkinlikleri düzenlemeye başladı. Hellim peyniri, zeytinyağı ve yöresel otlar gibi ürünlerin tanıtımı için özel organizasyonlar düzenleyerek turizme katkı sağladı. Tanya'nın yatırımları genellikle gastronomi turizmi odaklı. Yerel üreticilerle yaptığı işbirlikleri sayesinde hem onların gelirini artırdı hem de kendi markasını bir yatırım platformuna dönüştürdü. Bugün Kıbrıs'ta düzenlenen birçok gastronomi etkinliğinde onun imzası bulunuyor. Bir diğer dikkat çeken isim Dilara Başaran. Yarışmadan sonra sağlıklı beslenme üzerine odaklanan Dilara, kendi markasını kurarak sağlıklı mutfak konseptli bir catering hizmeti başlattı. Bu girişim kısa sürede hem bireysel hem kurumsal müşteriler arasında popüler hale geldi. Dilara kazancını sadece işini büyütmeye değil, aynı zamanda yeni mutfak teknolojilerine yatırım yapmaya yönlendirdi. Enerji tasarruflu pişirme sistemleri ve çevre dostu mutfak araçlarıyla gastronomi sektöründe sürdürülebilirliğe katkı sağladı. Bu yatırımlar onun sadece bir şef değil, aynı zamanda vizyoner bir girişimci olduğunu gösteriyor. Sergen Özen, dijital dünyayı iyi değerlendiren isimlerden biri oldu. Yarışmadan sonra YouTube ve Instagram üzerinden oluşturduğu içeriklerle geniş bir takipçi kitlesi edindi. Bu sayede markalarla yaptığı işbirliklerinden ciddi gelir elde etti. Ancak Sergen bu geliri doğrudan harcamak yerine kahve ve sos üretimi alanına yöneltti. Kendi markasını kurarak kahve çekirdekleri, özel karışımlar ve baharat setleri üretmeye başladı. Bu girişim onun yatırım anlamında sürdürülebilir bir gelir modeli oluşturmasını sağladı. Bugün birçok markette Sergen'in markasına ait ürünler satılıyor ve bu da onu yarışmanın en sessiz ama en kazançlı isimlerinden biri haline getiriyor. Uğur Kardaş da benzer şekilde yarışma sonrası iş dünyasına adım atan isimlerden biri. Özel reçeteli soslar, marine karışımları ve baharat ürünleri geliştirerek kendi üretim markasını kurdu. Aynı zamanda restoran danışmanlığı yaparak gelirini çeşitlendirdi. Uğur'un yatırımları küçük ölçekli gibi görünse de gastronomi sektöründeki talep artışıyla birlikte büyüme potansiyeli yüksek. Onun stratejisi mutfakta elde ettiği başarıyı endüstriye taşımak üzerine kurulu. Kendi tariflerini ticarileştirmek onu klasik bir şeften çok daha öteye taşıdı. Bazı yarışmacılar doğrudan işletme açmak yerine gastronomi dışında farklı alanlara yatırım yapmayı tercih etti. Örneğin bazı eski yarışmacıların sosyal medya gelirlerini kripto para, e-ticaret ve dijital girişimlere yönlendirdiği biliniyor. Kimileri NFT temelli yemek sanat projelerinde yer aldı, kimileri ise gastronomi eğitim platformlarına küçük ortaklıklarla katıldı. Özellikle son yıllarda sosyal medyadan gelen gelirlerin artması yarışmacıların yatırım portföyünü genişletmesini sağladı.